YouTube'un en klas kanalı Klasizm'e hoş geldiniz. Bugün on yedi Aralık iki bin yirmi Pes iki bin yirmi bir MyClub'a gelen yeniliklere bakıyoruz. Form durumu yükselişte olan oyuncuların birinci sayfasındayız. İkinci sayfa, üçüncü sayfa, dördüncü sayfa ve beşinci sayfa. Form durumu düşüşte olan oyuncular birinci sayfasındayız. İkinci sayfa ve üçüncü sayfa. Geri geliyorum. Hızlı bir şekilde online bilgi diyelim. on yedi Aralık'ta neler olacak? Iconic Moment Barcelona maalesef <laughs> bugün geldi. Maalesef dememin sebebini birazdan söyleyeceğim. Player of the Week'e bakacağız. Ve pazartesi günü Milano ile Lombardia ne gelecek? Lombardia herhalde Inter. Milan ve Inter gelecek önümüzdeki hafta. Ee, pazartesi günü. Önümüzdeki hafta derken üç dört gün sonra pazartesi günü gelecek. Girişte bir sıkıntı oldu. dokuzda bitmesi lazımdı. Bu bakımın on buçukta bitti. Artık sebebini bilmiyorum. Şimdi gelen kutusu diyelim. üç yüz e-futbol puanı ve bir Hector Bellerin herkese gene. Yeni başlayan kişiler için önemli hediyeler bunlar. Tabii onu atlıyoruz biz. Light'la gelen çok kişi oldu. Ee, yani onları atlamamak lazım aslında. Yani Be-, Bellerin bizim için önemsiz. Ben de zaten Bellerin var ve full durumda zaten. Olmayan da var. Olmayan da bir şey kaybetmiyor aslında. Çok da önemli bir futbolcu değil ama yeni başlayan bir kişi için iyi bir sağ bek midir? Kesinlikle onu söyleyebiliriz. Peki temsilcilere girelim. Özel temsilci diyelim. Iconic Moment Barcelona'ya bir bakalım. yüz beş siyah top Cruyff. İlk defa ikonik bir Cruyff gelmiş durumda. Kendisi bana göre oyunun en iyi ilk üç oyuncusundan biri olacak. Ee, Messi, ikonik Messi'den sonra belki de gelecek en verimli oyuncu olacak. İkonik Johan Cruyff. Kendisiyle ilgili bir tanıtım videosu da çektim. Bugüne özel hazırlandık. Cruyff geldi, hoş geldi. Bakalım klasizme gelecek mi? iki bin on sekizden beri Cruyff'suz kadrom yok diyorum. Bu sene de bulduk ama Cruyff'un ikonik kartının yeri tabii ki ayrı. Bilmiyorum ne yapacağız. Yani ben bu sene yüz kırk iki tane top açtım. Hesabını hala tutmaya devam ediyorum. Hiçbir tane işe yarayan ikon bulamadım. yüz kırk iki topta. Ee, bakalım bu hafta Cruyff için neler yapacağız sizlerle birlikte. Bu konuda artık çok konuşmak istemiyorum. Deco bende var. Daha önce de geldi. Bugün niye geldi bilmiyorum. Zaten daha önce gelmişti. İşleri zorlaştırmak için getiriyorlar. Başka bir mantığı yok. Yani Cruyff'un çıkma ihtimalini azaltmak için getiriyorlar. Deco zaten geldi daha önce. Sadece Kluivert'la Cruyff'u verse yüzde elli ihtimal. İkon gelirse Cruyff gelme ihtimali şu an yüzde otuz üç. İkonik an ekran görüntüsünü gördüğünüz anda, ki ben onu <laughs> görmüyorum. Gördüğünüz zaman bile Cruyff'un çıkma ihtimali düşük. Ve Kluivert, Kluivert da maalesef iş yapmıyor. İş yapmaz diyebileceğim, diyebileceğimiz oyunculardan biri. Kötü değil, fiziksel teması falan iyi ama Ee, yani çok fazla S F var biliyorsunuz. Hız hızlanma, hızlanma özellikle çok düşük. Maalesef çok iş yapacağını düşünmüyorum Kluivert'ın. Cruyff, yani burada Cruyff ya. Baş, yani çok bir şey demek istemiyorum ben. Övmek istemiyorum. Ee, övecek kişiler zaten birkaç gün içinde çıkacak ortaya. Cruyff'un ne kadar oyunda, e, etkili bir oyuncu olduğunu ben şimdilik söylemeyeceğim. Ben bir hafta, on gün, belki on beş gün sonra söyleyeceğim ama şimdi söylemeyeceğim. Sadece çıkartıp deneyin diyorum. Şu Bellerin'i bir alalım. Dediğim gibi Bellerin'le ilgili görüşlerim light'a başlayan kişiler ve elinde sağ bek olmayan kişiler için, e, iş yapar, yapmaz değil. Ama daha iyi sağ bekleriniz varsa çok da önemli değil, onu da söyleyeyim. Peki. Başka bir şey yok aslında baktığımız zaman. Bugün gelen bir yenilik. Neler var kısmına da bakıp bitirelim ama yok gibi duruyor. Pes iki bin yirmi bir C D çekilişi için sekiz bin aboneyi bekliyoruz. Yaklaşık yüz elli kişi kaldı. yüz elli kişi daha gelirse, abone olursa bizler de bir Pes iki bin yirmi bir PlayStation dört C D'si hediye edeceğiz inşallah. Bugün videoyu uzatmayacağım. Ee, Cruyff top açılımı videosu gelir mi? Cruyff gelir mi bilmiyorum ama top açılımı videosu gelecek. Cruyff almak için yaptığımız bir top açılımı videosu illaki gelecek. Hayırlısı. Ee, dediğim gibi Cruyff'la ilgili duygularım yoğun. Bugün bir aksilik olmazsa onun videosunu da yayınlayacağım. Cruyff'un hayat, hayat hikayesini anlattığımız, istatistiklerini anlattığımız, gerçekte nasıl bir futbolcu anlat-, olduğunu anlattığımız bir videoda bugün yayında olmuş olacak. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.